Sonunuzu yaşamadan önce hazırlıklı olun diye. İyice anladınız sanırım.
Haluk Bey'im bizi bıraksan da biz artık gitsek. Salsan bizi. Ha?
Bırakacağım, bırakacağım. Ama önce dinleyeceksiniz. Duru asla gerçeği öğrenmeyecek. Tek kelime duymayacak. Küçücük bir kuşku, bir şüphe hissedersem sizden bilirim.
Tabii tabii tabii. Biz asla, kesinlikle biz konuşmayız. Hiçbir şey. Biz konuşursak kendimizi yakarız yani. Bunun bilincindeyiz efendim. Asla, asla, asla.
Melike bilmiyor madem, onu uyandırmayacaksınız.
Negatif olayından sonra o zaten onun fişi çekildi, o bitti. Bitti orada. O bitti.
O kadını kızımdan uzak tutacaksınız. İstesem şimdi, şu anda onu da, sizi de toprağın dibine gömerim.